Zalım Hesaplamacı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenip paylaşırsanız sevinirim. yirmi dört Ocak T D Y'de vergi istisnası uygulandıysa Şubat maaşında iki bin beş yüz altmış bir T L eksik yatacak. T D Y'si on üç bin beş yüz kırk dokuz T L yatanlarda bu durum söz konusu değil. Sadece on altı bin yüz on T L'ye yatanlar için bu durum. Detaylı tablo birazdan geliyor. Bu arada sizlere yeni T İ S Haziran'da biter, geriye dönük yüz elli iki yüz bin T L gibi rakamlar alırsınız diye söyleyenlere itibar etmeyiniz. Geriye dönük ücretler ilk altı ay zam oranına göre netleşir. Sabit gelenler için kırk bir bin yedi yüz doksan sekiz T L, T D on altı bin yüz on T L yattıysa bu rakam otuz dokuz bin iki yüz otuz yedi T L olacak. Gelelim tabloya. otuz bir günlük Y M var. Ocak ayının otuz bir gün olduğu için yol yardımı on sekiz gün olarak hesaplanmıştır. Gece çalışması seksen sekiz saat olarak hesaplanmıştır. sekiz gece tek öğün yemek üzerinden hesaplanmıştır. Ayrıca bir Ocak resmi tatil ücreti mevcut. Sendika kesintisiyle birlikte rakamlar bu şekildedir. Kanalımıza abone olup beğenip paylaşırsanız seviniriz.